Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Instagram'da profilinize tanınmış kişi nasıl yazabilirsiniz? Nasıl tanınmış kişi olarak sayfanızı kategorize edebilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi bu işlemler için oluşturmuş olduğum fake bir Instagram hesabı var. Buraya giriş yapıyorum. Burada profil kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi şu anda profilimde herhangi bir şey yazmıyor. Burada tam fotoğrafın altında tanınmış kişi olarak kendi profilimizi kategorize ettireceğiz. Bunu yapmak için de hesabımızı profesyonel hesaba geçiş yapmamız gerekiyor. Sağ üstten bu 3 çizgiye tıklıyorum ve ayarlar bölümüne geliyorum. Buradan hesap dedim ve en altta profesyonel hesaba geçiş yap diyor. Burada devam diyorum. Bir kez daha devam diyorum ve tekrar devam dediğimde son noktada geldiğim yerde bir kategori seç diyor. Burada şimdi şu hali hazırda seçili olan şeyi çarpıya basarak kapattım ve buraya tanınmış yazıyorum. Zaten direkt tanınmış kişi çıktı. Şimdi bunu eğer sizde checkbox kapalıysa profilde göster checkbox'ını mavi hale getirmeniz yeterli ve ardından bitti diyorsunuz. Birkaç saniye içerisinde profiliniz hazırlanmış oluyor. Burada içerik üreticisi misin diye soruyor. Evet, bunu seçmemiz lazım. İleri diyorum ve buradan sağ üstteki çarpıdan çıktım. Şimdi gördüğünüz gibi profilim artık tanınmış kişi olarak fotoğrafın altında kategorize edildi. Ama bir taraftan da profesyonel hesaba geçiş yapmak zorunda kaldım. Yani hesabım herkese açık bir hale geldi. Gizli bir hesap olmaktan çıktı. Gördüğünüz gibi Instagram'da tanınmış kişi yapmak son derece kolay. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.